Interpol tarafından aranan suç örgütü lideri Kenan Özcan'ın da bulunduğu Golani Çetesi'ne operasyon düzenlendi. 11 şüpheli yakalanarak gözaltına alınırken suç örgütünün 250 bin liraya tetikçi tuttuğu da ortaya çıktı. Bursa Emniyet Müdürlüğü KOM Şube Müdürlüğü, Organize Suçlar Büro Amirliği ve Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerinin Cumhuriyet Başsavcılığı talimatıyla yürüttüğü operasyon neticesinde Nilüfer ilçesinde faaliyet gösteren bir iş yerinin ortaklarına yönelik silahlı saldırı hazırlığı tespit edildi. Olayla bağlantılı iki şahıs üzerlerinde bir adet ruhsatsız tabanca ve 6 fişekle yakalandı. Yapılan çalışmalar sonucunda örgüt lideri Kenan Özcan'ın örgüt yöneticisi AK üzerinden talimat verdiği, AK'nın ise örgüt üyeleri SD ve AAA'ya tetikçi bulmaları yönünde emir verdiği, bunun üzerine şahısların 250 bin lira karşılığında kurşunlama eylemi organize ettikleri ortaya çıktı. Bursa merkezli İstanbul, Hatay, Mersin, Antalya ve Eskişehir illerini kapsayan geniş çaplı operasyonda SD, AAA, BM, MK, AND, MM, MKA, MA, TG, EÖ, ET yakalandı. Gözaltına alınan 11 şüpheli mevcutlu olarak adliyeye sevk edildi. Emniyet ekipleri, kamu düzenini tehdit eden organize suç örgütlerine yönelik çalışmaların kararlılıkla sürdürüleceğini bildirdi.